Sadece İller Bankası payıyla belediyelerin, bilhassa Bayat ölçeğindeki belediyelerin kendilerini geliştirmeleri, personellerinin maaşını ödemeleri, yeni projeler yapmaları mümkün değildi. Bunun için yapılması gereken birkaç işlem vardı. Bunlardan birisi OKA gibi, DOKAP gibi kuruluşları kullanarak hibe yatırımlar almak gerekiyordu. Bunlara projeler ürettik, buralardan istifade ettik ve bu projelere hibe yardımlar aldık. Yine devamlı gelir getirecek kaynaklara da ihtiyacımız vardı. Bunun için iki bin dokuz yılında göreve gelir gelmez en kısa zamanda İller Bankası'ndan çekmiş olduğumuz krediyle mevcut çakıl kırma eleme tesisini ihya ettik ve şu an itibariyle çakıl kırma eleme tesisimizde üretimimiz devam ediyor. Bu bizim belediyemizin bütçesine ciddi bir katkı sağlıyor. Bu da yetmedi. iki bin on yedi yılında güneş enerji santralımızın karşılıklı YEDAŞ'la protokolünü imzaladık. Daha sonra akabinde de iki bin on dokuz yılında bir megabaytlık güneş enerji santralımızı kurduk. beş milyon iki yüz bin lira gibi bir bedelle biz güneş enerji santralımızı kurduk. iki bin yirmi bir yılında sadece bir yılda biz bu parayı elektrikten ürettiğimiz elektrikten almış olduğumuz parayla karşılamış olduk. Yani şu anda güneş enerji santralından gelen para tamamen belediyemize kar olarak dönmektedir. Yaz aylarında bu meblağ beş yüz bin liraya kadar çıkmaktadır. Bu da hizmet olarak halkımıza yansımaktadır.